Merhabalar arkadaşlar. Eğer Falcon and the Winter Soldier'ı izliyorsanız Baron Zemo'yu maskeli bir şekilde gördüğümüzü biliyorsunuzdur ve her hafta olduğu gibi yeni Falcon and the Winter Soldier figürleri açıklandı ve bunun içinde Baron Zemo figürü de var. Bu gördüğünüz Baron Zemo ürünleri açıklandı. Ben daha çok Marvel Legends'lara tabii ki odaklanacağım. O kadar fazla resim yok elimizde. Kutusunun örneği yok fakat kendisinin maskesiz kafası bu şekilde ve bence çok güzel bir kafa. Elindeki kitabı da çok sevdim. Baron Zemo'yu zaten ben normalde sevmiyordum. Yani normalde Baron Zemo'yu severim ama Civil War'da sevmemiştim. Ama Falcon and the Winter Soldier'da gerçekten hoşuma giden bir karakter oldu. Ee, ve ceketi çok hoşuma gitti figür olarak. Ceketi çok hoşuma gitti. Suratı acayip benziyor. Ee, kitabı muhteşem. Ellerinin mor olması çok hoşuma gitti. Fakat ben filmde bu maskeli kafatasını sevemedim nedense. Gözleri çok garip gözüküyor. Ama onun dışında güzel ve ya açıkçası e, ceketi Flash dizisindeki Kaptan Cold'un ceketine benziyor biraz ama onun dışında figür çok güzel. Figürü gerçekten sevdim. Alabilirim, almayabilirim, emin değilim. Karar vermedim. Bu bu arada e, Marvel tüm dizilerini sanırım bir Build-A-Figure Wave'inde e, toparlayacak ve bu Build-A-Figure Wave'inde de Build-A-Figure Falcon'un kanatları olacak. Homecoming'de yaptığı gibi Vulture'ın kanatlarını yapmışlardı. Vulture'ı ayrı bir figür olarak yapmışlardı. Build-A-Figure Vulture'ın kanatlarıydı. Bu sefer de Falcon'un kanatları olacak. Diğer figürlerde haftalar geçtikçe açıklanmaya devam edecek. Şimdilik Baron Zemo açıklandı. Evet arkadaşlar, buradan almak istediğiniz olan figür hangisi? Marvel Legend mı? Belki Funko'yu istiyorsunuzdur. Çünkü ben Funko'yu da seviyorum. Belki bu tişörtleri istiyorsunuzdur. Bilemem. Hangisini istiyorsanız yazın yorumlara. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.